Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tek renk motif nasıl yapılır onu göstereceğim. E, hırkalarımda genelde kullanıyorum. Her ne kadar e, Instagram adresimde paylaşamasam da çoğu zaman e, çok sıkı çalıştığım için e, ada masalı motifi olarak geçiyor. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Pardon. Şu şekilde bakın motifin dokusunu, ada masalı motifinin tek renk nasıl yapacağız onu göstereceğim. Ee, hazırsanız ve aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız eğer başlayalım. Motifimin yapımına sihirli halka ile başlayacağım. Her zamanki gibi. Dilerseniz siz dört ya da beş zincir çekerek de bir halka oluşturup onun içerisine motifinizi çalışabilirsiniz. Parmağıma doluyorum. İpim bu şekilde. Doluyorum. Tığımı buradan takıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve bir kere kilitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Parmağımı da artık şuradan çıkartayım. Tığıma doluyorum. Hemen yanına geliyorum. Sihirli halkamın içine iki kere de çıkıyorum. İki ilmeğim var. İkisini bir kapatıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Sihirli halkamın içerisine batıyorum. İlk ikisini çekiyorum. İlmeğimde iki tane, pardon tığımda iki tane ilmeğim var. Bekletiyorum. Tığıma doluyorum. Sihirli halkamın içerisine batıyorum. İlk ikisini çekiyorum. Şimdi artık üç tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. Yani ikişerli fıstıklar oluşturarak ilk sırama devam ediyorum. bir, iki zincir çektim. Tığıma doladım. Sihirli halkamın içerisine batıyorum. İlk ikisi. Bekliyorum. Tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum ve ilk ikisini çekerek üç tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. Geçişlerim iki zincir, tığıma doladım. Sihirli halkamın içerisine batıyorum. İlk ikisi, tekrar doluyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum. İlk ikisi ve üç tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Tığ, aralardaki iki zincirleri unutmayalım. Tığıma doluyorum. Sihirli halkamın içine battım. İlk ikisi, beklemedeyim. Tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine batıyorum. İlk ikisi, üç tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. İkili fıstıklardan sekiz adet oluşturacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane olmuş. Ee, gösterdiğim şekilde bir, iki zincir, tığıma doladım.
Sihirli halkamın içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. İlk ikisi. Tığıma doluyorum. Yine halkamın içine batıyorum. İlk ikisi. Üç tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. sekiz adet fıstığımızı oluşturalım. İkişerli gösterdiğim şekilde sıra sonunda görüşelim. sekiz tane ikişerli fıstığımı yaptım. Sihirli halkamı da bu şekilde kapatıyorum. Ee, farklı bir renkle devam etmiş olsaydım iki zincir çekecektim. Buradaki tepe noktasına batıp ilmek kaydırarak kapatacaktım. Fakat aynı renkle devam edeceğim için tığıma doluyorum. Burada yaptığımız ilk fıstığın tepesi var, bakın şurada. Tepesi. Tepesine batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum ve hepsini birden kaydırarak burayı bu şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç zincirle yükseliyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine bakın. Pardon. Batıyorum. İlk ikisi, ikisini bir kapatıyorum. Bu benim başlangıcım. İki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine batıyorum. İlk ikisi tığımda bekliyor. Tekrar doluyorum. Yine yuvamın içerisine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Üç tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. Bu sefer ikişerli fıstıkların e, arasına yaptığımız ikişer zincirliklerin içine ikişer tane ikili, ikili fıstıklar yapacağız. Aralarda iki zincir çekerek iki zincir çektim. Tığıma doladım. Yan boşluktayım. Batıyorum. İlk ikisi. Bekliyorum. Tığıma doladım. Aynı boşluğa tekrar battım. İlk ikisi. Üç tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. İki zincir, tığıma doladım. Yine aynı boşluğun içerisine batıyorum. İlk ikisi, tığıma doluyorum. Yine ilk ikisi, üç ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. Bakın her ikişer zincirlik boşluğun içine bu sefer aralardaki zincir çekerek ikişer tane fıstık yapıyoruz. İki zincir, yana geçişim, tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğa geliyorum. İlk ikisini çektim. İki ilmeğim var. Tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine. İlk ikisi, üç ilmeğim var. Üçünü birden kapattım. İki zincir, tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum. İlk ikisi, tığıma doluyorum. Tekrar ilk ikisi, üç ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. Hem burada yaptığımız ikişerli fıstıkların arasına iki zincir, yana geçerken de iki tane zincir çekiyoruz. Zincirlerimizi unutmayalım arkadaşlar. Bir kez daha görelim. İki zincir, tığıma doladım. Yan boşluğun içine geçtim. İlk ikisi, beklemedeyim. Tığıma doluyorum. Tekrar ilk ikisi, üç ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum.
İki zincir tığıma doladım. Yine aynı yuvanın içerisine batıyorum. İlk ikisi tığıma doluyorum ve son ikisi. Üç tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Sıra sonunda görüşelim. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Yine aynı renkte devam edeceğim için tığıma doluyorum. Geliyorum, burada ilk yaptığım fıstığın bakın tepesinde bir tepe noktası var. İlmeğimi çıkartıyorum. İplerin de bu son zamanlarda bu bölünmesi. Bir ilmek alıyorum ve hepsini kaydırmayla bağlıyorum. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Üçerli fıstıklarımız var. Hemen burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen kendi dibindeki boşluğa batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Ve ilk ikisi. İki tane ilmeğim var. Tığıma doluyorum. Yine aynı boşluğun içerisine batıyorum. İlk ikisi başlangıç fıstığım olduğu için şu anda üç tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğa geçiyorum. İlk ikisi tığıma doluyorum. İlk ikisi tığıma tekrar doluyorum ve ilk ikisi hepsini birden kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı hemen yandaki boşluğun, bakın şu şekilde yandaki boşluğun içine batıyorum. İlk ikisi ilmeklerimi bekletiyorum. Tığıma doluyorum aynı yuvanın içerisine. İlk ikisi yine beklemedeler. Tığıma doluyorum bir kez daha. İlk ikisi bir, iki, üç, dört tane ilmeğim var. Hepsini birden kapatıyorum. Yana geçişlerim üç zincir. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğa battım. İlk ikisi. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğa. İlk ikisi. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğa. Son ikisi, dört ilmeğim var. Dördünü birden kapatıyorum. Aralarda üç zincir çekerek sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bu şekilde bir, iki, üç zincirde geçişlerim. Geliyorum. Bakın burada ilk başlanma noktamız var. Fıstığımızın tepesi. Batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Pardon, tığımın başına doluyorum. Tığımızın başına dolamayı unutmayalım. Üçlü fıstığın tepe noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve üçünü birden çekerek Motifimi oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Artık motifimi kareleştirmeye başlayacağım çünkü dört zincir çektim. Tığıma iki kere doladım. Aynı boşluğun içerisine bir, iki ve üç kere de çıktım. iki kere doladım. Hemen yanına battım. bir, iki ve üç kere de çıktım. Geçişlerim, köşe geçişlerim iki zincir, tığıma iki kere doluyorum. Yine aynı boşluğun içerisine girerek bir, iki ve üç kere de çıkıyorum. iki kere doladım. bir, iki, üç kere çıktım. iki kere doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. İlk köşemi bu şekilde oluşturmuş oldum. Yana geçerken hiç zincir çekmiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğa gireceğim. İkili trabzanlar yapacağım. bir, iki, üç. Tığıma doluyorum. Yan boşluktayım. Geliyorum. Ya bu sefer yarım trabzan yapacağım. Tığıma doluyorum. Geldim, yan boşluktayım. Hepsini birden çektim. Tığıma doluyorum. Bu boşluğa batıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. Çakma sık iğne dediğimiz, yani yarım trabzan dediğimiz grubu üç taneyi buraya yaptım. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma iki kere doladım. Şimdi köşe, ikinci köşemi oluşturacağım. Geliyorum bu köşeye bir, iki ve üç kere de çıkıyorum. İki kere doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. İki kere doladım. Bunu üç kere yapıyorum. bir, iki, üç. Köşemin ilk kanadını oluşturmuş oldum. İki zincir çekiyorum. Tığıma iki kere doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine batıyorum. bir, iki, üç kere de çıktım. İki kere doladım. Aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç kere de çıktım. İki kere doluyorum. Son kez bir, iki, üç kere de çıkıp köşemi bu şekilde oluşturuyorum. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa geçiyorum. Ne yapıyorduk hemen? üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğa gidiyorum. üç tane çakma sık iğne, yani tekli trabzanda diyebiliriz. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa gidiyorum. Bir ilmek alıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Tığıma doluyorum. Boşluğun içine battım. İlmek aldım. Hepsini birden kapattım. Çakma sık iğne ya da tekli trabzan dediğim grubu yapıyorum. Tığıma doluyorum hemen. üç tane ikili trabzan yapıyorum yan boşluğa. Ve burada tekrar tığıma iki kere doluyorum. Üçüncü köşemi oluşturuyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. iki kere doladım. Aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç kere de çıktım. iki kere doluyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Köşe zincirim iki zincir. Yine tığıma iki kere dolayarak aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç kere de çıktım. iki kere doladım, aynı yuvadayım. bir, iki, üç. iki kere doladım, aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç. Üçüncü köşemi de bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Burada ne yapacağım? Hemen köşemin yanına üç tane ikili trabzan, ilmek dolamadan hemen yan boşluğa geçeceğim. üç tane çakma sık iğne, tekrar yan boşluğa üç tane ikili trabzan yaparak köşemi oluşturacağım. Yani köşeden köşeye ortada üç adet doldurmuş olacağım. Bir kez daha birlikte yapalım. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğa batıyorum. İkili trabzan, tığıma doluyorum. iki, iki kere de çıkarak ikili trabzan, bir kez daha doluyorum ve üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığıma doladım. Yan boşluğa geliyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Hepsini kapatıyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğa, hepsini birden kapatıyorum. Ne yapıyorduk hemen? Yanına üç tane daha ikili trabzan örüyordum. Aynı mantıkla köşemi oluşturacağım. İki kere dolayacağım. Köşeme iki kere dolayıp üç kere de çıkmalı. Üç tane. Arada iki zincir. Aynı grubu tekrar yapacağım ve sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Artık üçlümü de burada oluşturdum. Köşemi zaten başlarken yapmıştım. Hiç zincir çekmeden geliyorum buradan. İlk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla da bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum.
Motifimi artık oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Tek renk bu şekilde. İsterseniz tek renk böyle tamamını bu renkte çalışırsınız. Birleştirme ipinizle birleştirebilirsiniz. İsterseniz e, tek renk olarak böyle farklı farklı çalışıp da birleştirebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Hırkalarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim elim orta gevşeklikte bir el. Koton ipler kullandım ve bununla birlikte de üç milimetrelik ben tığ kullanıyorum. Hatta kullanmaktan artık numaralar silinmeye başladı. Ee, ipimi de bu şekilde alıyorum. Bir önden geliyorum. Bir arkadan arkaya alarak bu şekilde kesiyorum. Motiflerimiz hazır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Keyifli örmeler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.